Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle medikal astroloji hakkında sohbet etmek istiyorum biraz. Medikal astroloji nedir? Nasıl çalışıyoruz? Neler yapıyoruz? Bu konuda bilgi paylaşmak istedim. Medikal astroloji nedir diye baktığımızda astrolojinin prensiplerini kullanarak kişilerin haritaları üzerinde sağlık durumlarını inceleyen astrolojinin bir alt dalı. Burada haritalarda biz bireyin fiziksel, mental ve duygusal sağlığını araştırıp bu sorunların da kökenlerine inmeye çalışmaktayız. Burada tabii ki doğum saatinin çok doğru olması gerekiyor. Bireyin çalışma, medikal anlamda doğum haritası üzerinde yapacağımız çalışma bakımından. Çünkü eğilimlerini ölçüyoruz. Yani kişi hastalandığında vücudunun direnci nasıl ya da kişinin potansiyel hastalıkları nelerdir? Bunları tespit etmekteyiz. Daha sonrasında da ilerleyen dönemde gökyüzünün göksel kombinasyonları, yaptığı bir transit mesela durumunda ya da bir tutulma esnasında ağır transitlerde gibi gibi kişi nasıl bir sağlık sorunuyla karşılaşacak? Yani sağlık sorununun ne zaman ortaya çıkacağı tarihinin tespitiyle ilgili çalışmalar yapmaktayız ve gerçekten bu konuda da çok olumlu geri dönüşler almaktayız. Ben çünkü bu medikal alanda uzun yıllardır çalışıyorum ve bunun eğitimlerini zaten yine uzun yıllardır veriyorum. Hatta son 2-3 yıldır da Oguzhan Ceyhan Akademisi'nde medikal astroloji eğitimleri vermekteyim. Dolayısıyla bu normalde çok önemli bir konu. Ama tabii bunun da nasıl olduğunun, hani ne yaptığımızın doğru olarak anlatmak, sizlerle paylaşmak istedim. Çünkü burada biz bir tıbbi müdahale ya da tıbbi bir tıp doktorunun yapması gereken tedavi yöntemi değildir. Yanlış anlaşılmasın. Sadece bunu bir araç olarak kullanmaktayız ve kişilerin potansiyel olabilecek hastalıklarını tespit edip önceden kişinin bu noktadaki farkındalığını yükseltmeye çalışıyoruz. Bütün yapmak istediğimiz olay bu ve biraz önce de bahsettiğim gibi gerçekten şimdiye kadar çok önemli sonuçlar aldık burada. Çünkü hepimiz, <laughs> ben de dahil başta olmak üzere sağlığımızı ihmal ediyoruz. Her ne kadar sağlığımız çok önemli desek de zaman zaman ihmal etmekteyiz. Ama bu haritalarda gördüklerimiz üzerine Kişinin farkındalığını bu noktaya çekerek, yükselterek en azından bir önlem alması için bir doktor, bir kontrol, eğer zaten o konuda bir hastalığı varsa ilaçlarına daha çok dikkat etmesi anlamında bu kişiye bilgi vermekteyiz. Tamamen dediğim gibi kişisel farkındalığı sağlamak amaç ve bunu bir araç olarak kullanmak. Bu çok önemli. Bu üstüne basarak söylemek istiyorum. Dolayısıyla son zamanlarda da şöyle güzel gelişmeler olmakta. İnsanların tabii ki bu astrolojiye olan ilgi ve bilgi arttıkça özellikle ameliyat tarihlerini saptamakta. Bununla ilgili çok ciddi talepler olmakta ve bu önemli gerçekten. Örneğin bir estetik ameliyatı olacaksınız. Tamamen bireysel haritaya bakıp o kişiye özel olarak hangi tarih uygun, hangi tarihte olmalı ya da başka bir ameliyat, bu ufak bir diş operasyonu da olabilir. İşte ufak bir yani ameliyat da olabilir. Ama bu o kişi açısından hangi tarihte olmalı, nelere dikkat etmeli, haritanın potansiyelleri nedir? Tamamen bununla ilgili çalışmaktayız. Bunları detaylarıyla böyle sizlerle paylaşmak istedim. Zaten daha sonra da yıllardır Facebook olsun, Instagram hesaplarımda olsun, Astrolcayto olarak, Astrolcayto Akademi olarak zaten günlük neredeyse her gün hemen hemen potansiyel hastalıkları, gökyüzünün bize gösterdiği potansiyel hastalıkları yazmaktayım. Bundan sonra da buradan da kısa kısa videolar şeklinde vakit buldukça diyeyim, sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi burada tamamen amacımız kişisel farkındalık ve olası bir hastalık olmadan önce tedbir almak, dikkat etmek. Bugün için bunları anlatmak istedim sizlere. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.